Selam sevgili hanımlar, Fatoş'un Örgü Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yeşil bir iple geldim karşınıza. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişlerim üç buçuk numara. İlmek sayılarım altı altı altının katları. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınızda yeni koyduğum videolardan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz videolarıma da bir beğeni bir yorum vererek kanalıma destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Dilerseniz şimdi modelin kurulumuna başlayalım. Ben lastik uygulamadım. Siz istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Modelin ön yüzündeyim. Modelin ön yüzünden modeli kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. dört ilmek ters örüyorum. iki, üç, dört. Kenar ilmeğinden sonra dört ilmek ters ördüm. iki ilmek düz. dört ilmek ters. iki, üç, dört. iki ilmek düz. dört ilmek ters. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünden hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Güzel bir model. Örgüye yeni başlayacakların bile rahatlıkla örebileceği bir model. Her yerde kullanabilirsiniz. Hırkalarda, atkılarda, şapkalarda, şallarda. Nerede istiyorsanız orada kullanabileceğiniz bir model. Arka yüzden bütün ilmeklerimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm, döndüm. Modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar yine dört ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. iki ilmek düz örüyorum. bir, iki. dört ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. iki ilmek düz örüyorum. dört ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum, dönüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünden hiçbir işlem yapmıyorum. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Çok kolay model, dediğim gibi örgüye yeni başlayacaklar için çok rahatlıkla örgüyü öğrenecekleri, ellerinin ipe şişe alışacağı bir model. Arkaya sıradan bütün ilmeklerimi düz örüyorum.
Pardon, ters örüyorum. Arka sıradan bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelin tekrar ön yüzündeyim. Şimdi modelin ön yüzünden bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelin ön yüzünde bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bütün ilmeklerimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Dönüyorum. Arka sıradayım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelin arasındaki boşluğu yapıyoruz. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. İşlem yapmadığım için hızlı örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelin tekrar ön yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelin arasındaki boşluğu yapıyoruz. İki sırada nakış yapıyoruz. O da çok basit. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Tekrar modelin arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Böylece bir modeli bitirdik. İkinci modeli de beraber kuralım. Buraları hızlı örüyorum çünkü işlem yapmadığım için zamanınızı almak istemiyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Bakın bir modeli bitirdik.
Dilerseniz ikinci modelde beraber başlayalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. dört ilmek ters. bir, iki, üç, dört. iki ilmek düz. bir, iki, dört ilmek ters. bir, iki, üç, dört. iki ilmek düz. dört ilmek ters. bir, iki, üç, dört. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. İkinci, ikinci modelin ikinci sırası arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra yine dört ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. iki ilmek düz örüyorum. iki. Tekrar dört ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar iki ilmek düz örüyorum. bir, iki. dört ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Model anlaşıldı zaten. Tekrar arka sıradan bir sıra ters yapıyoruz. Sonra buraya iki sıra düz, iki sıra ters örüyoruz. Tekrar modeli kuruyoruz. Ben şimdi kamera arkasında ördüğüm büyük parçamı göstereyim size. Farklı bir yeşille ördüm bunu. Bakın modelimizin ilerlemiş hali böyle. Çok kolay ve çok güzel bir model. Dediğim gibi hırkalarda, yeleklerde, montlarda, şapkada, her, her yerde kullanabilirsiniz. Burası modelimizin arka yüzü. Burası ön yüzü. Bakın. Bu beraber çalıştığımız, bu da modelimizin ilerlemiş hali. Bugünlük de bu kadar diyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.